Futbolcular yerde kalan arkadaşlarını işaret ediyor. İşte Elmander'in golü farklı açılardan tekrar tekrar görüntüde. Kontrata iyi çıktı ve bitirici vuruş Elmander'den geldi. Galatasaray 26. dakikada skorboardu değiştirdi.
Gol Aydın'ın tabii kazandı.
Evet.
Taşıdı. İlk kez Balıkesir defansı bu kadar boşluk bıraktı.
Caner'in orta şut karışımı Galatasaray takımında. Paslaşarak kullandılar. Bir vuruş barajdan geri geldi Kerem'den. Kale sahasına doğru orta Salih yükseldi ondan önce. Kafayı vuran Hakan. Köşe vuruşu Balıkesirspor'un. Muhammed kullanacak köşe vuruşunu. Mustafa yerine kadar sokulmuştu, görmedi. Şimdi kale sahasında Salih vurdu. Son anda savunma çıkarttı. Mustafa'nın pası isabetli değil. Kontratak şansı Galatasaray için. Emre Çolak. Aydın o bölgede, Sercan o bölgede. Aydın top kaybetti. Ardından da faul yaptı. Beraberliği yakaladı sevgili futbol severler. Golü atan futbolcu Mustafa. Skorboard'dan şimdi bir birlik beraberlik yansıyor. İlk pozisyonda Ufuk çıkarttı ama ikinci hamleyi yapamadı Mustafa. Açısı dar olmasına rağmen topu Galatasaray filelerine göndermeyi başardı.
Bence kaleci hatası. Zor pozisyonu kurtarıyor.
Gelinlemesine pas bir kez daha izleyelim.
Evet.
Ufuk burada çıkarttı. İkinci hamleyi yapamadı. Yaptığı hamlede topun içeri düşmesine bir anlamda yardımcı oldu.
İçeri düştü toplu.
26 Elmander, 33 Mustafa. Bir birlik beraberlik. Goldan kaleye, Olcay'ın üzerine. Olcay eliyle başlattı. Muhammed'e doğru hızla savunmaya dönüyor Galatasaray takımı. Ali bir an için boşta kalmıştı. Ona doğru şimdi Ali'den Muhammed. Bir ara pası Yok. Gol pozisyonu, bir vuruş Ufuk. İkinci gole izin vermedi Ufuk. Caner'le ikinci gole çok ama çok yaklaştı Balıkesirspor. İşte pozisyon. Mustafa, Caner değil yine Mustafa. Orada yalnız ileride sol tarafta savunmada da offside'ı bozan bir oyuncu vardı Galatasaray'da. Bu arada köşe vuruşunda Ufuk bir öne geçti Galatasaray. Korakor mücadeleye girince iş Galatasaray rakip savunmayı dengesiz yakaladı ve kontratakta Sercan son vuruşu yaptı.
Gol Emre Çolak'ın. Çok uzun bir pas attı Aydın'a. O ters tarafa pozisyona soktu.
Ters tarafa doğru.
Elmander atladı üzerinden, Sercan gol yaptı.
Elmander de burada çok güzel, çok akıllı bir iş yaptı. Takımı adına Sercan'ın vuruşuyla Galatasaray yeniden öne geçti.
Avrupalı futbolcular genelde bu çevre kontrolünü yapıyorlar. Sercan'ı görmedi, o topun üstünden atlamaz.